Merhabalar, bu videomuzda Samsung Galaxy Note beş S M N dokuz yüz yirmi C telefona nasıl root yapılır onu göstereceğiz. Şu anda cihazımda yüklü bulunan ROM Android yedi Stock ROM. Ama ben bu işlemi Android altı Stock ROM'da da denedim. Tamamen aynı şekilde cihazı rootlayabiliyoruz. Yani bu işlemler Android yedi ve Android altı Stock ROM'ların ikisinde de geçerli. Baştan gerekli uyarılarımızı yapalım. Bu videodaki işlemlerin sorumluluğu tamamen size aittir. Cihazınızda oluşabilecek herhangi bir arızadan ben sorumlu değilim. Ayrıca bu videodaki işlemleri yaptığınızda cihazınızda oluşabilecek veri kayıplarından da ben sorumlu değilim. İşlemlere başlamadan önce cihazınızdaki verileri yedeklemeyi unutmayın. Şimdi işlemlerimize geçebiliriz. Video altına koymuş olduğumuz linkten bu dosyayı indirip içerisindeki dosyaları masa üstüne çıkartalım. Evet, dosyalarımız masa üstüne geldi. Ben şöyle bunları sıralayayım. Samsung Driver'ı, Odin dosyası, T W R P dosyası ve Magisk dosyaları. Şimdi öncelikle Samsung Driver'larını kuracağız. Samsung Driver dosyasına çift tıklıyorum. İleri ileri diyerek kurulumu tamamlıyoruz. Evet, kurulum tamamlandı. Son diyerek yüklemeyi bitiriyoruz. Şimdi öncelikle cihazımızda O E M ile kilit açmanın açık olması lazım. Hemen ayarlar kısmına gidiyoruz. En aşağıya iniyoruz. Cihaz hakkında kısmına giriyoruz. Burada yazılım bilgisine giriyoruz. Ardından yapım numarasına yedi sekiz defa hızlı hızlı basıyoruz ve artık bir geliştiricisiniz uyarısı geliyor. Ardından geriye geliyoruz. Bir daha geriye geliyoruz ve biraz daha aşağı indiğimizde cihaz hakkında'nın altında geliştirici seçenekleri açılıyor. Buraya giriyoruz ve bu kısımda O E M ile kilit açmanın açık olması lazım. Eğer sizde burası böyle kapalıysa bu kısmı aktifleştirip etkinleştir butonuna basıyorsunuz. O E M ile kilit açmayı açıyorsunuz. Ardından cihazımızı kapalı konuma getireceğiz. Güç düğmesine basıyorum ve kapat diyorum. Şu anda cihazımız kapandı. Şimdi ses kısmı Home tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutarak cihazımızı download moda getireceğiz. Evet, ses kısmı Home tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutuyorum. Evet, bu ekran geldiğinde bir defa ses arttırma butonuna bastığımızda cihazımız download modda başlayacaktır. Ardından Odin klasörünü açıyoruz ve Odin Exe'ye çift tıklayarak Odin'i başlatıyoruz. Burada gelen uyarıya OK diyebiliriz. Evet, I D nokta com kısmında herhangi bir şey görünmüyor. Evet, cihazımız download moddayken kablosunu takacağız. Şimdi kabloyu alıyorum ve cihazıma bağlıyorum. Evet, bakın şimdi com üçte bir cihaz göründü. Bu driverlarımızın da sorunsuz yüklendiği anlamına geliyor. Ardından A P butonuna basarak masa üstündeki T W R P dosyasını seçiyoruz. Ve şu anda işlem tamamlandı. Start diyerek T W R P yükleme işlemini başlatıyoruz.
Evet, şu anda cihazımıza T W R P yüklendi. Şimdi cihaz açılıyor. Evet, şimdi cihazımızı T W R P ile başlatacağız. Kabloyu söküyorum ve cihazı tekrardan kapalı konuma getiriyorum. Evet, cihazımız kapalı konumdayken bu sefer ses arttırma, home tuşu ve güç tuşlarına beraber basacağım. Ses arttırma, home tuşu ve güç tuşlarına beraber basılı tutuyorum. Yazı geldiğinde elimi güç tuşundan kaldırabilirim ama ses arttırma ve home tuşlarına beraber basılı tutmaya devam ediyorum. Ve TeamWin yazısı gelene kadar bekliyorum. Evet, TeamWin yazısı geldi. Şimdi bu kısımdaki bu uyarıda sürgüyü çekerek T W R P'yi başlatıyoruz. Şimdi tekrardan cihazımızın kablosunu bilgisayara bağlayalım. Magisk dosyalarını cihazımızın hafızasına atacağız. Evet, bakın kabloyu bağladığımızda cihazımızın hafızasını gördük. Masa üstünden bu iki Magisk dosyasını, zip olan ve A P K olan iki dosyayı kopyalıyoruz ve bilgisayarımızın içerisine giderek cihazımızın içerisine yapıştırıyoruz. Evet, dosyalarımızı attık. Şimdi install'a giriyoruz. Aşağıya kaydırıyoruz ve buradan Magisk yirmi beş nokta iki zip dosyası var. Bunu seçip sürgüyü kaydırarak Magisk yükleme işlemini başlatıyoruz. Şu anda cihazımız rootlanıyor. Evet, rootlama işlemi tamamlandı. Buradan reboot system diyerek cihazı yeniden başlatacağız. Burada bize T W R P uygulaması cihaza yüklensin mi diye soruyor. Ben istemiyorum, o yüzden do not install diyorum. Şimdi cihazımız yeniden başlayacak. Bu kısımda cihazımız normal açılışına göre biraz daha geç açılabilir. Sabırla bekliyoruz. Evet, cihazımız açıldı. Şimdi uygulamalara gidelim. Şu anda cihazımız root yetkilerini aldı. Fakat Magisk'in uygulamasının yüklenmesi lazım. Dosyalarıma geliyoruz. Ardından dahili depolamaya giriyoruz. Magisk'i buraya atmıştık A P K olarak. Bunu yükleyeceğiz. Ayarlardan bilinmeyen kaynaklara izin veriyoruz. Bilinmeyen kaynakları açtım. Her zaman izin vereceğim bilinmeyen kaynaklara. Şimdi Magisk kurulumu başlayacak. Yükle diyorum. Evet, Magisk yüklendi. Aç diyelim. Ve Magisk yirmi beş nokta iki yüklü olarak görünüyor. Ben şimdi root yetkilerinin tamamen alındığını göstermek açısından Root Checker uygulamasını yükleyeceğim. Bu kısmı sizin yapmanıza gerek yok. Evet, Root Checker uygulamasını yükledim. Şimdi başlatayım. Sorumluluk reddine katıldım. Buraları geçiyoruz. Ve kökü doğrula diyorum. Evet, şu anda cihaz Magisk izni istedi. İzin veriyorum Magisk'ten.
Buralarda birazcık cihazımız kastı ve tebrikler, kök erişimi bu cihaza düzgün bir şekilde yüklendi dedi. Yani root işlemimizde de herhangi bir sorun yok. Başarıyla rootladık telefonumuzu. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.